Saygıdeğer İzmirsporlar, kongreye katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Güzel başkanımızı hiçbir zaman bu İzmirspor unutmayacak, onun yönetimini unutmayacak. İnşallah bugünden sonra İzmirspor Amerika'ya doğru uçağımızı kaldıracağız. Büyük İzmirspor geliyor çünkü çok tecrübeler edindik. Çok yüreğimiz yandı. Bizi bu duruma bizler değil, birçok faktör düşürdü. Kimseye kızmayalım, el ele vereceğiz, çok tecrübelendik. Görev alan arkadaşlar da, camiamız da bir tek ricam olacak ki bir tek İzmirsporlu küsmesin, bir tek İzmirsporlu'ma laf söylemesinler. Ben aşağı yukarı 44 senedir İzmirspor'dayım. Futbol hayatımla beraber benim küstüğüm bir tek İzmirsporlum yoktu. Bundan sonra da böyle olsun. İnşallah İzmirspor şahlanacak, emin olun yani. Çok büyük tecrübelerimiz var. Çok bizi kapana kıstırdılar. Kayyumlar geldi, sıkıntılar yaşadık. Ama inanın kimse suçlu değil. Parasıyla, emeğiyle bu camiaya hizmet edenleri, geçmişte rahmete kavuşanları saygıyla anıyorum. Hayırlı olsun inşallah.